Merhaba Fatma Nur, nasılsın?
İyiyim öğretmenim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben iyiyim. Bak bugün seninle çok güzel, Fatma Nur bana bak. Bugün seninle çok güzel bir çalışma yapacağız, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Ve ben senin için bu çalışmada artı ve eksi koyacağım bir çizelge hazırladım. Sen bu çizelgeyi bir incele.
İnceledim öğretmenim.
Tamam. Ben bu çizelgede sana artı ve eksiler koyacağım, tamam mı? Bunu buraya bırakalım. Bir de bu çalışmada bu materyallerden yararlanacağız. Bak burada farklı besinler var. Tamam mı? Şimdi hazırsan başlıyorum.
Tamam öğretmenim.
Hazır mısın?
Hazırım öğretmenim.
Tamam. Evet, bak. Fatma Nur, burada farklı yiyecekler var. Fatma Nur, önündeki yiyeceklere bak. Lahanayı göster.
Bu öğretmenim.
Evet. Çok güzel gösterdin. Şimdi buradaki yiyeceklere bak. Balığı göster. Evet Fatma Nur. Şimdi buradaki yiyeceklere bak. Armutu göster. Evet Fatma Nur. Fatma Nur, bana bak. Önündeki yiyeceklere bak. Yumurtayı göster. Çok güzel gösteriyorsun. Evet Fatma Nur. Önündeki yiyeceklere bak. Çileği göster. Evet Fatma Nur. Fatma Nur, bana bak. Şimdi bu yiyeceklerden ekmeği göster.
Öğretmenim ben sıkıldım.
Tamam. Hemen bitecek Fatma Nur. Tamam mı? Biraz daha yapalım. Az etkinliğimiz kaldı.
Evet, sen bunları sen yerleştir istersen.
İyileştim öğretmenim.
Harika yerleştirdin. Şimdi önündeki yiyeceklere bak. Peyniri göster. Harika gösteriyorsun Fatma Nur. Evet. Ve son araç setimiz. Hadi bunları da sen yerleştir. Evet. Önündeki yiyeceklere bak. Fatma Nur, önündeki yiyeceklere bak. Fındığı göster. Tamam. Harika gösterdin. Fatma Nur, çalışmamız burada bitti. Çok güzeldin. Birazdan öğretim aşamasına geçeceğiz, tamam mı? Çak bakalım.